Evet. Çocuklarını kusursuz bir proje gibi görüyorlar.
Evet.
Hemen hissedersiniz onu. İşte 5 yaşında benim kızım baleye başlayacak, 6'da piyano çalacak, 7'de şöyle yapacak gibi böyle bir şimdiden daha çocuk doğar doğmaz CV'si hazır kafalarında.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Ve çocuk sadece yapması gereken büyüyüp onları yerine getirmesi gereken bir varlık gibi görüyorlar. Ama çocuk o değil.
Evet, çok doğru.
Siz plan yaparsınız, o bambaşka bir hayat sürmek isteyebilir. Ve genelde de çocuklarına fikir almaksızın yapıyorlar. Çocuklarına sormuyorlar. İşte sen mühendis olacaksın, doktor olacaksın, şurada doktora yapacaksın gibi onların hayat çizgilerini kendilerince çiziyorlar.
Hı hı.
Bu ilk göze çarpan özellikleri. İkincisi çocuklarını mesela çok duyarlısın ya da çok gürültücüsün, çok hassassın diye normal özelliklerini alaycı ya da eleştirel bir şekilde ifade ediyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hımm.
Sen de çok hassassın gibi, duyarlı olmak, duygusal olmak kötü bir şeymiş gibi bahsediyorlar.
Evet. Hı hı.
Bir diğeri çocuklarının duygularına kulak vermiyorlar. Yani çocuk üzgün ya da mutsuzsa onu görmezden gelmek istiyorlar. Çok başarı odaklılar.
Hı hı.
Mesela yorulduğunu duymak istemiyorlar çocuklarının.